Herkese merhaba, ben Berke. Evet, bugün Agar.io'nun ikinci bölümünde karşınızdayız. Evet, e, ya Agar.io'nun üçüncü bölümünde ya da başka bir oyunun birinci bölümünde intromuz geliyor. Ve artık Hasan diye gezmeyeceğim. Yani nickname'im artık, yani tabii klavye var. Hacı çalışmıyor klavye. Hacı klavyeyi çıkart. Ne oldu? Niye çıktın şimdi ana sayfaya? Hacı döner misin? Tut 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 tut. Hayır hacı. Ay ben senin işine ya. Hadi hacı. Şunu hemen sil. Her neyse nickname'imiz. Ama yaktıysan de. Her neyse. Evet, iki saattir bir pro gaming yazamadık. Bana klavye bir işimize yaramıyor. Ben hemen şunu şöyle çevirelim. Hasan değil benim adım. Artık kanal adımı kullanacağım. Pro Gaming. Evet, ama gerçekten proyuz. Bu arada e, mouse'la oynamıyorum çünkü mouse'u yanımda getirmedim. Allah beni yedi ya. Evet, artık sırf Pro Gaming diye yazıyor. Ama tabii ki yorumlara yazın lütfen. Ee, şey yapalım. Adımızı değiştirelim mi? Her oyunda farklı bir ad mı kullanalım? Ne yapalım? Bana onları söyleyin lütfen. Yoksa Pro Gaming olarak mı kalalım? Bir isimde kal derseniz kesinlikle Pro Gaming'de kalacağım. Çünkü Pro Gaming benim normal oyunlarda nickname'im. Yani normal adım. Pro Gaming'i ben gayet de seviyorum zaten. Pro Gaming gayet güzel bir ad. Pro oyuncu anlamında anlamı. Direkt yanım. Hadi orası. <laughs> Yasak bölgeye girmek istiyorum. Bana hadi bölünek. Oley. <laughs> Daha küçüğüm bölünemiyor. Beni yiyecekler. Allah yüksel. Allahu Ekber. yedi. Switch. Switch. Bu ne? Hadi bana reklam göstermesiniz. Uhu, kaçıyorum. Etbin beni yedi ya. Love ag rated. Hacı hayır ya, açma. Rated'in anlamını unutmuşum. Hep soldakiler ama hep soldakiler şey olur ya. Sonic! Sonic kankim! Sonic! Sonic diye bir isim tanıyordum ama. Kaç kaç kaçıyorum, İtalya peşimde, adam o peşimde. Vallahi üç kişinin arasında kaldım. Vay, beni yiyemedi ezik. Ha, dog. Dog beni yiyecek. Kaç. Kaç yavrum kaç. Vay. Fake attım. Evet, bu arada Fake'lerin kanalını izleyin. Çok güzel bir kanaldır.
Kanalın adını açıklamaya yazarım. B F Chicken Gamers diye öyle çıkıyor mu bilmiyorum. Nasıl oluyordu açıklamaya ya? Ben onları hep unuttum ya. Ben biliyordum da. Unuttum hep ya. Hileleri falan var mı ki? Bana varsa söyleyin lütfen. elli üç skorum ya. elli. O ejderhayı ben yerim. Ejderha gel buraya. Gel buraya lan. Ya beni yedi. Her neyse, Pro Gaming olarak devam ediyoruz. Bu arada Mobizen'den lütfen video durdurmayı biliyorsanız bana söyleyin. Romanya ile aynı boyda olduğumuz için yemedim. Gel lan buraya, ben sana ne yapayım? Hop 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 hop. Aa, dog ye. Dog dog dog. Hala bölünemiyorum. Bölünebilsem çok güzel olacak. Az önce orada yeni bir agar doğdu. Bu arada bu topların adı agar. Yani agar diye biliyorum. Yanlış biliyorsam söylersiniz. Yasak! Yasak bölge sanıyordum ben. Al işte. Mum beni yedi. Ben bir daha şeysiz oynayayım. Klavyesiz. Bakalım nasıl olacak. Evet. Dur dur dur. Anne ya, ben böyle daha rahat. O yüzden ama al işte Esra beni yedi. Hazırsın. Hazır, hazır değildim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. Ya o bu an topladı ama. Ha, yiyeceğim seni ben. Pro Gaming'im. Benim adım Pro Gaming Gaming. Benim adım Pro Gaming. Ha, orayı <laughs> açmayı unutmuşum. Kalp Yıldız Kalp diye bir oyuncu var ve o da birinci. Nasıl ya? Ben kaçıncıyım abi? Birinci doksan birinciyim. Ben şu anda sonuncuyum. Benim adım Elvan. Al işte. <laughs> Benim adım Elvan'dan ton güzelim. Allahu Ekber. Bu kesin yı, e, şeydir işte. Bu ne? Aa, <laughs> yıldız kalp yıldız kalp. Hani kalp yıldız kalp işte. Ya çok eziyim ben. Ben niye Pro Gaming yaptım adım? Ben Pro Gaming olunca çok ezik oldum. Ben Hasanken daha iyiydim. Benim canım Hasan'ım. Allahu Ekber. Bu arada yeni bulduğum Minecraft versiyonunda level falan da var yani. Onda... Allah, adam tuzak kurmuş. Vay senin çakal. Adam bana tuzak fikri verdi lan. Tamam, ben biraz büyüyeyim o tuzak kullan. Al işte. Adamın adı da yok. Benim adım Elvan Dalton. Hadi bunu da. Stop please. Ha bu. Tamam, güzel bu. Bıraktığınızda duruyor. Allah. Allah, aralarında kaldım. O kim? Nick. Sonu Nick. Sonic. Sonic beşinci olmuş. İlk beşe girenler vallahi şanslı. Ah, ah.
Orada mavi bir tane vardı. Ben onu yiyeceğim. Yemeyeceğim. Ben yenileceğim. Ha, Mars. Hop şöyle kaçarım. Alırım bir dal. Ama Stop Release'i hiç sevmedim. Çok kötüymüş. Adam puan toplamadan gidiyor bir de. Öyle bir şey var mı? R buraya gel. Allah kahretsin. Team onu yedi. Aa, Mobizen Reg. M Reg diye bir top mu var? Ha yok değilmiş lan. <laughs> Biraz büyüyüp şimdi artık o tuzak kullanmanın vakti geldi. Ben mavi topu istiyorum. Tam diyecektim ki beni yedi. Lütfen o resim koymayı da biliyorsanız bana söyleyin. Hop. Va, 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 va. Adamı tuzağa düşüreceğim. Adam o kadar küçük ki orada bölünemiyor. Hop ben şöyle kaçarım. Hoppa yemedi. Yemezler. Yemezler. Ezik. Ezik. Benim adım Pro Gaming. Ben yakalanmam. Heh, ben şuraya hemen pusuya yatayım. Hadi stop release. Benim ilk önce biraz daha puan yemem lazım. Adam tuzak kurmuş ya. Aha bak burada güzel tuzak olur. <laughs> Ama ben burada parçalarıma bölünürüm. <laughs> Öyle bir tehlike de var. Aha Friends, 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 Friends. Gel lan buraya. Adam çok hızlı. Üf, her neyse. Artık pusuya pusuya yazmanın siz yazın. Aa ben bir şey yedim. <laughs> Orada pusuya yatmış bir tane top varmış. Allahu Ekber. Adam kesin şimdi bana parça falan fırlıyor. Aa Finland. Finland. Finland neydi? <laughs> Açım, açım, açım. I'm hungry. Aha orada bir tane top var. Aa, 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 aa. Beni yiyemezsin ezik. Oley ama ben seni artık yerim. Tamamdır ben pusuya yatayım. Aha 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 aha. Siz benimsiniz, siz benimsiniz. Hayır. <laughs> Sen benimsin. Sidorivo, Sidorivo. Sen benimsin. Aa, adam benden büyük. Ah, Allah. Yedi beni Allah kahretsin. O kadar büyümüştüm. Evet öbür bölümde ne kadar puan yaptığımızı hatırlıyorsunuz değil mi? üç yüz on bir puan yapmıştık. Ama sonra yenilmiştim. Gel lan buraya. Ya ben ne güzel fark. Aa yedin. <laughs> Yenildi. Hi, pusuya yatayım mı? Aa bak orada bir top var. Vallahi yedim. Uhu, ben stop release'im. Dengesini bozuyorum şu anda topun. Aa, adam beni gördü.
Lanet olsun. Allah. Ya ben niye hep yeniliyorum? Ben niye hep yeniliyorum? Abi ben bir de şöyle yatarak oynayayım. Bakalım yatarak nasıl? Peki bir farkı yok ki. Elimle oynuyorum yine. Beni yakalayamaz. Abi abi. <laughs> Türk gücü güçlü. İşte budur be adamsın. Şu Türk gücü güçlüyse eğer ben bunu ben buna kendimi yedirtirim. Ama pek benzemiyor çünkü Amerika bayrağı var nerede? Al işte. mister Para Para beni yedi. mister Şeşe. <laughs> Adamın adı ne güzelmiş ya. mister Şeşe. Pro Gaming. I'm a Pro Gaming. Pro Gaming. Allah. Allah adamlar beni yiyecek. I'm a Pro Gaming. Pro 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 Gaming. Allahu Ekber. Türk gücü güçlü mü? Of, onun evladı. Türkiye'nin beşinci helal sana. Pro Gaming'im lan ben. Ben yabancıyım var mı? Hello, I'm a Pro Gaming. Allahu Ekber. Şu. Oha, ondan büyük al işte. Adam pusuya yattı az önce. Ben de pusuya yatacağım. Ama ilk önce en az yüz puan almam lazım. Bakın. Yiyebilirim sanmıştım. <laughs> Ama o benden büyükmüş, hiç fark etmedim. Ben şurada birazcık korunayım. Seni yiyeyim. Allahu Ekber. <laughs> Adam korktu kaçtı var ya. Kimse var mı? Varmış. Adam burada pusuya yatanı yerim. Allahu Ekber. Adam o kadar büyük ki, o kadar yavaş ki yani. Ha, adam ikiye bölünmüş. <laughs> Allah, ah, sapık. Sapık var. Sapık var serverda. Sanikmiş. Hacı hayır. Hayır. Hayır derim. E, biz bu server falan nasıl değiştiriyoruz? Serveri falan nasıl değiştiriyoruz biz? Yani lütfen söyleyin. Ee, ayarlardan şunu kapatacağım. Birazcık bununla oynayacağız. Ha, sen oraya mı geçtin? Ha, bunda ne var ki? Hiçbir şey değiş. Ha. Çift tarafta da var. Hadi sen git biraz da. Önüne gel. Aa! Ya, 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 ya. Ben şurada biraz saklanacağım. Aa! Az kalsın pembeyi kendimi yedirtiyorum. Dur. Dur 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 dur. Bu durmuyor, bu durmuyor, durmuyor, durmuyor. Hop, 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 hop. Dur lan, dur lan, dur lan. İçinde kal. Adam kalma, adam durmak bilmiyor. Gençlik, puana gel, puana gel. <gasps> Burada küçük bir tane top var. Sen benimsin, sen benimsin, sen benimsin. Aa, olmaz, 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 olmaz. Beni yeme, Beni yeme. Videoda hiç bakmıyorum bu arada. on iki dakika. Tamam, on iki yine on beş dakika falan yaparım ben. Öbür video sanırsam on üç dakika on sekiz saniye falan oldu. Yine o kadar bir yaparız. Yine bir o kadar yaparız. Stefan! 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 Stefan sen benimsin diyecektim. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim artık. Ya zaten fazla uzun videoları tablet kaldırmıyor da son iki oyun oynarız ya. Değil mi ya işte iki oyun. Bir oyun kaldı. Bu bir oyunda bayağı yüksek puan yapmam lazım. Ama o kadar yüksek puan yapmam için videonun en başından buraya kadar oynamam lazım. Ben o üç yüz on bir puan neredeyse videonun yarısını ona harcadım. Ee, ben şurada birazcık kutuya mı yapsam? Dur lan. Dur lan. Dur lan. Aha. Sen benimsin. Sen benimsin. Ha, sen. Ben seni yiyeceğim. Ben seni yiyeceğim. Ben seni yedim. Gel lan buraya. Ham Danny. Yemedim. Yiyemiyorum. Yedim. Hayır. Beni yiyemezsin Reddit. Ben seni yerim. Ben seni yerim. Ben seni yerim. Evet. Yüksek puan yaparız dedik. Yaptık harbiden. Hacı ikisi iç içe geçiyor ya. Ben seni yiyeceğim. Ben seni yiyeceğim. Hayır. Luke. Luke uzak dur benden. Sen benimsin. Sen benimsin uzaylı. Benim adım Elvan Dalton. Gezerim balkon balkon. Şu anda niye ki bu şarkıyı söyledim. Teşekkür ederim Luke. Her neyse. Bir sonraki like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>